Uygulamanın 18 Ağustos'tan sonra tüm bölgelerde uygulanacağı söylenmişti. Yani afişlerde bu şekilde bildirildi. Ama bu uygulama hiçbir yerde başlanmadı. Başlanan 9 bölgeden Karacaören ve Yıldız Mahallesi sanırım. Onların dışındakiler iptal edildi. Sadece 2 mahalle bu sistemde ilerliyor. Bunun sebebini öğrenmek istiyorum. Neden sadece 2-3 mahalle bu sistem içinde kaldı da diğer mahalleler bu sistem dışında bırakıldı? Bizim muhtarımız da dilekçe verdi. Biz de 153'e şikayet ettik ama hiçbir geri dönüş alamıyoruz. Ben binlerce kez şikayet ettim. Değişen hiçbir durum yok. Yazılı sözlü hiçbir şekilde bize geri dönüş yapılmıyor. Biz şunu düşünüyoruz. Büyükşehir Belediyesi dar gelirli mahalleleri bilerek ve isteyerek sıkıntıya sokmak istiyor. Biz artık bunu düşünüyoruz. Çünkü diğer mahallelerden tek farkı buranın bu. Dar gelirli bir mahalle. Yani bunun dışında
Teşekkür ederim.